Anam. E? Yok. Ay. Ay. Ah.
La Recep, arabayı nasıl sürüyorsun böyle? Araba sürmeyi bilmiyorsan ben süreyim.
Oğlum dur lan, araba da sürülmüyor bu. Pubg mi mapcik mi neydi ya? Arabaları da değiştirmişler arkadaş burada. Nurullah senin aklına uyduk geldik şuralara. İnşallah pişman olmayız Nurullah.
Gençlerin şimdi hepsi bunu oynuyor.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam Recep Bey, hoş geldiniz. P U B G'mize sefalar getirdiniz.
Hiç bana hoş geldin yok zaten.
Sen sus Nurullah, sen sus. Tabii hoş geldin bana diyecek. Tabii hoş geldin bana diyecek. Fena mı diyecek?
<clears throat> Neyse Nurullah Bey, siz de hoş geldiniz. Recep Bey, ben size P U B G'yi anlatmakla görevliyim. P U B G'de merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Her şeyi size anlatacağım.
Öncelikle size birkaç sorum olacak. Evet, şu önümüzde gördüğümüz yapının adı nedir? Burası neresi?
Ee, Recep Bey, burasının adı Sukul'dur. Erangel'in göz bebeklerinden bir tanesi.
Sukul mu? Sukul ne lan? Ha? Sukul ne?
İngilizce'de okul demek Recep Bey.
Oğlum, siz Türk değil misiniz?
Türküz abi.
Yapınsana lan o zaman adına okul. Yapın lan şunun adını okul.
Tamamdır Recep abim, hemen adını okul yaptık.
Heh, şimdi oldu. Hadi gidelim. Lan bana bakın. Siz bu kanala abone olmuyormuşsunuz duyduğuma göre. He? Bir abone olun bakayım şu kanala. Bir abone bekliyorum. Bakın Recep abinizin hatırına bir abone olacaksınız. Anladınız mı şu kanala? Ha, bir de altı bin like bekliyorum bu videoya. altı bin like da videoların devamı gelecektir komedilerin. Hadi neyse. Bana bak Nurullah. Benim bu bebeği hiç gözüm tutmadı. Hiç. Niye abi? Niye? Oğlum tutmadı. Güvenmiyorum bu bebeğe. Haberin olsun. Evet sen soytarı kılıklı rehber. Şimdi biz nereye getirdin? Anlat bakalım.
Abi burası Poçinki. Burası Erangel'in en büyük yerlerinden birisidir.
Neyinki neyinki?
Ebeyinki abi.
Bana bak. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Şaka yaptım abi ya, hemen kızma hemen. Poçinki.
Ha ha ha. Çok komik. Ne kadar bir şaka yeteneğin var senin böyle ya. Peki söyle bakayım. Buraların neyi meşhur?
Abi sana şöyle söylemek gerekirse aslında buraların...
Karları meşhurdur abi. Karları meşhurdur.
Hayır, karıları değil. Buranın Arapları meşhurdur.
O zaman abi Arap karları meşhurdur. Arap karları meşhurdur. Peki söyle bakalım buranın başkanı kim, başbakanı kim? Söyle bakayım.
Ersin Yekin ve takımıdır abi. Ersin Yekin buraya atlayan tüm Arapları temizler. O yüzden Araplar Ersin Yekin'den çok korkar.
Ersin Yekin demek ha. Sevdim Ersin Yekin'i, sevdim.
Gel abi, seni muhteşem bir yere götüreceğim.
Hadi götür bakalım. Bura ne la böyle ya? Bura ne oğlum? Ben burayı hiç sevmedim. Ben burayı şimdiden sevmedim. Evet senin çakma rehber. Buranın adı ne? Söyle bakalım.
Ee, şey Recep abi, buranın adı birazcık karışık. Buranın adı George Pool.
Ney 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 ney?
George Pool. George Pool. Öğrendin mi Recep abi?
George Pool ne lan? Oğlum buranın adından memnuniyet yok. Siz buralara hiç güzel adlar koymamışsınız. Yürüyün gidelim ya. Ben burayı istemedim. Yürüyün gidelim. İçim daraldı resmen. Bu ne böyle?
Tamam Recep abi, sakin ol. Seni güzel bir yere götüreyim, gel.
Durun durun bir dakika. Benim arabam niye beyaz? Benim arabamın kırmızı olması lazım. Hemen kırmızı olsun bakayım be. Ha şimdi oldu. Hadi şimdi gidebiliriz. La Nurullah bizim İstanbul Köprüsü'ne benziyor la. Bizim İstanbul Köprüsü'nün aynısı la. Aynısı la. Oğlum Nurullah bu bizi böyle garip grup yerlere getiriyor da bu bize...
Evet Recep abi, burada doğal güzelliklerimiz. Nasıl? Güzel mi?
Buradan böyle bizi dağa taşa getiriyorsun. Salak mısın sen?
Ne alaka abi, burada doğal güzellik.
Yürü lan. Yürü başlarım senin doğal güzelliğine. Yürü.
Evet abi, eğlenceliğimiz böyleydi. Nasıl oldu, beğendiniz mi?
Yani sana fazla yalan söylemeyeceğim. Ben pek beğenmedim. Ama bu denizi çok beğendim. Hadi Nurullah hadi gel bir yüzelim hadi. Yüzmez olur muyuz abi ya? Yüzmez olur muyuz? Yüzeriz tabii abi. Hadi gel yüzelim.
Nurullah sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuğun bir boktan anladığı yok. Bir boktan anladığı yok.
Bence de abi. Hadi gel abi sarılalım. Hadi gel.
Lan Nurullah ne yaklaşıyorsun lan? Ne yaklaşıyorsun? Uzaklaş benden. Evet genç. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Şimdi bizi nereye gönderiyorsun? Anlat bakalım.
Miramar'a gönderiyorum abi sizi. Miramar'a gönderiyorum.
Bura neymiş böyle ya? Bura neymiş? Bu nasıl sıcak Nurullah? Bu nasıl sıcak? Bu sıcak bizim İstanbul Güngören'de yok.
Evet abi ya evet. Bu nasıl bir sıcak böyle? Öldüm öldüm.
Merhaba Recep Bey, ben de size Miramar'ı tanıtacağım. Hoş geldiniz güzel Miramar'ımıza.
Tamam lan tamam, o faslı biliyoruz. Size birkaç sorum olacak. Burası neresi? Anlatın bakayım burası.
Burası Hacı Endader patronu olarak adlandırılır.
Ne? Hacı mi? Hacı ne lan?
Doğru dediniz, oyuncuların çoğu Hacı der. Neyse Recep Bey, çok oyalandık. Daha çok işimiz var, daha çok yer gezeceğiz.
Evet hanımefendi. Burası neresi bakayım? Anlatın bana.
Burası San Martin Recep.
San Martin. Bak buranın ismi kolaymış. Ha burada adam akıllı bir isim koymuşsunuz sonunda. San Martin. Söylemesi gayet kolay. Evet hanımefendi. Burası neresi?
Burası Miramar'ın en kalabalık yerlerinden biridir. Adı Picado.
Picado mu? Picado ne lan? Picado ne? Bura bizim bildiğin Güngören.
Evet abi burası bizim bildiğin Güngören. Ne farkı varmış Picado'ymuş Picado'ymuş. Bildiğin bizim İstanbul ya.
Ne İstanbul'u Recep Bey? Burası Miramar. Evet Recep Bey, Miramar bu kadardı. Eğer izleyiciler devamlı gelmesini istiyorlarsa like atıp abone olsunlar. Daha bir kendi Sanhok var. Ha bir de Kraken vardı.
Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Siz like atıp kanala abone oldukça filmlerimizin devamı gelecektir. Eğer Recep İvedik'in devamının gelmesini istiyorsanız, Recep amcanız diğer haritalara da gelsin istiyorsanız bu videoya altı bin like bekliyoruz. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten her videoda olduğu gibi uğraştık. Emeğimizin karşılığı olarak like atıp kanala hala abone değilseniz ve abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi bu videoya altı bin like bekliyoruz. Recep İvedik yaptım. Pek becerememiş, becerememiş olabilirim. Yapılması zor bir karakterdi. Konuşması falan. Her neyse, komedi filmlerin devamının gelmesi için de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Haberiniz olsun. Bu arada açıklamaya Discord sunucumuzun linkini bıraktım. Discord'da hepinizi bekliyorum. Öptüm sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.